Annemle babamı otobüs kazasında kaybedince lise sonda bıraktı okulu. Halbuki hep birincilikle geçerdi sınıfları.
Okuma yazma bilmediği iddia edilen bir kadının, bir zamanlar Yunus Bülbül'le evliliği ile manşetleri süslemiş bir yıldızın, saçlarını kazıtıp sonra yerine saç çıkmayınca panik olmuş bir güzelin, bir zamanlar Türkiye'nin en güzel kadını olarak addedilmiş bir oyuncunun hikayesi bu. Sezer Güvenirgil 18 Mayıs 1949 yılında İstanbul'da doğdu. Hilmi Bey ve Asiye Hanım'ın biricik kızlarıydı. Bir de abisi vardı. Aslen Romanya göçmeni olan bir aileden geliyordu. Dedesi bir Türk kızıyla evlenmiş, daha sonra annesi ve babası 1940 yılında Romanya'dan İstanbul Kadıköy'e göç etmişti. Küçük Sezer bir bale okulunda eğitim almıştı. Sanatla iç içe büyüyordu. 1966 yılında, yani daha 17 yaşındayken Milliyet Gazetesi'nin açtığı Türkiye Güzeli yarışmasına katıldı. Ela gözlü, sarı saçlı, 1.70 boylarında, 55 kilo civarında güzel bir kızdı. Bu yarışmada 3. olmayı başardı. Ayrıca aynı yıl Ses Dergisi'nin düzenlediği Kapak Kızı yarışmasında birinci seçildi. Birinci seçildiği yıl kamera karşısına geçerek oyunculuğa başladı. Beş Fındıkçı Gelin, Kara Davut, Kederli Günlerim, Malkoçoğlu Krallara Karşı, Acı Yıllar, Büyük Günah, Hicran Gecesi, Kızıl Maske ve Devlerin Aşkı gibi çok sayıda filmde oynadı. Oyunculuğunun yanı sıra 1979 yılında Aşktan da Üstün ve Yazık Değil Mi adlı bir 45'lik ve 1982 yılında Mutluluğun Bedeli isimli bir albüm çıkararak şarkıcılık da yaptı. Sezer Güvenirgil 3 ayrı evlilik yaptı. Bunlardan ilki kendisi gibi oyuncu olan Tunç Oral'la olan evliliğiydi. Sezer ve Tunç birbirlerini ismen bilseler de ilk tanışmaları Yarın Çok Geç Olacak isimli film setinde gerçekleşir. İlk kez 10 Aralık 1967 yılında karşılaşmışlardı. Film çalışmaları devam ederken birbirlerinden hoşlanmışlardı. İlk başta aralarında yaşanan bu çekimi medyaya yalanlamışlardı. Aralarında anlaşmışlar gibi böyle bir şey olsa söylemez miyiz diyorlardı. Ama Ses dergisi o dönemde aynı yüzüğü taktıklarını fark etmişti. İkisi de parmaklarında aynı yüzükle biz sadece arkadaşız diyorlardı. Ama sonunda bu yalanlama sona erdi. İki genç kendi aralarında yaşadıkları bu aşkı resmileştirmek için ilk adımlarını attılar. Tarabya'da yapılan küçük bir törenle dünya evine girdiler. Törende birkaç film prodüktörü Nubar Terziyan, Süleyman Turan ve Mehmet Dinler'den başka birkaç önemli isim daha vardı. Sezer Güvenirgil nişanında giydiği elbisesinin modelini kendisi çizmişti. Sezer'in babası yüzükleri taktıktan sonra iki genç bütün masaları teker teker dolaşıp teşekkür etmişti. Ancak talihsiz bir olay yaşanmış, daha evliliklerinin birinci ayında Sezer canına kıymaya kalkmıştı. Ses dergisinde anlatılan bu olay Tozlu Magazin sayfasına şöyle aktarılmıştı. Hiç beklenmeyen bir anda her yerde büyük bir sürpriz etkisi yaratan bir haber bomba gibi patlayıverdi. Sezer Güvenirgil canına kıymaya teşebbüs etmişti.
Şaşanlar şaşmakta haklıydılar. Henüz bir aylık evliydi Sezer. Üstelik bir macera ya da yıldırım evliliği yapmamış, Tunç Oral'la hayli uzun süre nişanlı kalmıştı. Bunun yanı sıra iş hayatında da değişen hiçbir şey yoktu genç kadının. Herkes onun mutlu göründüğünü söylüyordu. Ama haber gerçekti. Tunç Oral Şişli Hastanesi'nin 1. Dahiliye Servisi'nin kapısında bekliyordu. Eşi olay hakkında Ses dergisine şunları anlattı. Hiç beklemediğimiz bir olay bu. Salı akşamı 7 civarı eve gitti. Kapıda prodüktör Necip Ozan'ı gördüm. Bize geliyormuş. Birlikte yukarıya çıktık. Kapıyı çaldık ama kapı açılmadı. O sırada komşu kattaki hanım sabahtan beri evden ses duymadığını söyleyince birden şüphelendim. Anahtarım da yoktu. Hemen kapıyı omuzlayıp kırdım. Sezer içeride yığılmış yatıyordu. Doğruca hastaneye gittik. Ben de bilmiyorum sebebini ama çok üzgünüm. Allah'tan bünyesi sağlammış, kurtuldu. Sezer Güvenirgil ifadesinde sette yaşanan bazı olaylar moralimi bozdu. O yüzden yaptım demişti. Kim bilir belki de Sezer'in Murat Soydan, Atilla Ergün, Atıf Kaptan, Tufan Giray, Sedef Ecer'le oynadıkları Yaşamak İçin filminin setinde bazı şeyler olmuştu. Ama bunlar patrona intikal ettirilmemişti. Yapım amiri Özdemir Kubilay sette yaşananları şöyle anlattı. Sette kesinlikle kötü bir olay olmadı. O gün Sezer Hanım çok neşeliydi. Hatta sete kaymaklı lokum getirdi. Hep birlikte yiyip içip eğlendik. Bunların hepsi tamamdı ama ortada hastaneye ve polise intikal eden bir olay, son dakikada kurtulan bir kadın vardı. Sezer Güvenirgil bunu niye yapmıştı? Salı akşamı hastaneye kaldırılıp çarşamba günü evine dönen Sezer Güvenirgil olayları şöyle anlattı. Belirli bir sebep yok ki söyleyeyim. Yalnızca şu var. Tunç'u çok seviyorum. Bu olayda onun en küçük bir kabahati bile yok. Yani olaya sebep olan ne kıskançlık ne de geçimsizlik. Keşke Allah bütün genç kızlara Tunç gibi bir koca verse. Sebep şu. 3 yıldır sinemadayım. Son filmimin setinde beni üzecek bir olay olmadı. Ama 3 yılın şurasına burasına serpiştirilen bir takım olaylar evde yalnızken peş peşe aklıma geldi. Sinirlendim ve çok üzüldüm. Dünya bir anda büyüdü ve ben içinde küçücük kaldım. Önce kendimi teskin etmek için hap aradım. Hapı bulduktan sonra da işte sonrasını biliyorsunuz. Aşırı hassas bir genç kadının aniden heyecana kapılıp bilinçsizce yaptığı bir hareket bu. Yaşanan tüm bu olaylardan sonra Sezer Güvenirgil'in mutlu evliliği 1975 yılında bitti. 1984 yılına kadar aşkta aradığı mutluluğu bulamamıştı. Hatta o yıl Ses dergisine verdiği bir röportajda evlenmek istediğini anlatmış ve şunları söylemişti. Herkes beni iyi bir gönül avcısı sanıyor. Oysa mutlu olacağıma inandığım bir erkekle öylesine evlenmek istiyorum. Bu kısmet karşıma henüz çıkmadığı için kendimi işe veriyorum. İstanbul'un içinde veya dışında demeden sürekli dolaşıyorum. Her ne kadar aşkta karavana atsam da sahnede bol para var. Allah'a şükür kendime bir ev daha almak istiyorum. Bütün varlığım da bu ve ne olursa olsun her şey gençlikte oluyor. Zaten sürekli yalnız göründüğüm için yakıştırmalar yapıyorlar. Film çevirirken de İbrahim Tatlıses'le yakıştırmışlardı. Allah'tan film bitti, dedikodular da sona erdi.
Güzel oyuncu ikinci evliliğini Serdar Alkan'la yaptı. Bu evlilikten 1986 yılında bir kızı oldu. O günlerde Ses dergisine haber olan bu olay Tozlu Magazin sayfasında şöyle anlatıldı. Sezer Güvenirgil ve Serdar Alkan'ın evinde mutluluk rüzgarları esiyor. Geçtiğimiz hafta bir kız çocuğu dünyaya getiren Sezer Güvenirgil, "Serdar'la mutlu bir evliliğimiz var. Minik yavrumuzsa mutluluğumuza mutluluk katıyor. Artık büyük bir aile olduk." Yıllardır hasretini çektiği annelik duygusunu tattığını belirten Sezer Güvenirgil, "Bu bambaşka bir duyguymuş. Çocuğumun sevgisini dünyada hiçbir şeye değişmem. İnsan bebeğini eline alınca değişik şeyler hissediyor. Bu kelimelerle anlatılacak bir şey değil." Sezer Güvenirgil, ideal bir ev hanımı ve çocuğuna iyi bir anne olacağını söylüyor. Evlendikten sonra sinemadan ve sahneden uzaklaşan Sezer, gerçek mutluluğu yuvasında bulduğunu düşünüyordu. Annelik çok büyük bir sorumluluktu onun için. Kendisini çocuğuna adamaya karar vermişti. Çocuğunu bakıcıların elinde büyütmek istemiyordu ve eşiyle birlikte yalnızca kızlarının mutluluğu için çalışıyordu. 1990 yılına kadar bu kararından dönmedi ama 1990 yılından sonra az da olsa projelerde yer aldı. 1990'da Yuva, 1991'de Kurdoğlu, 1992'de Nereden Çıktın Karşıma, Polis ve İki Kız Kardeş, 1994'te Hangimiz Eşek ve Kimsesizler gibi yapımlarda rol aldı. 1999 yılında çekilen Bücür Cadı isimli dizide Şehriye karakterine hayat verdi.
Kim bilir, belki de canı tatlının içeri girmek istemiyordur. <laughs> Yazık.
Ve bu roller bir neslin hafızasına kazındı. Daha sonra Yıkılmadım, Gerçekler, Kardelen gibi projeler için kamera karşısına geçti. Son projesi ise 2004 yılında çekilen Gölge Ekibi'ydi. Bu proje için Cüneyt Arkın, Murat Soydan ve Fatih Hürkan'la birlikte kamera karşısına geçti. Bu arada Sezer Güvenirgil'in Serdar Alkan'la olan evliliği sona erdi. Ünlü sanatçı son evliliğini ise Yunus Bülbül'le yaptı. Ama bu evliliği de 2007 yılında sona erecekti. O tarihlerde Kanal D'de Şenay Düdek ve Müge Anlı'nın sunduğu Dobra Dobra programına konuk olan Sezer Güvenirgil, Yunus Bülbül'le olan evliliğinin Yeliz Yeşilmen yüzünden bittiğini iddia etmişti. Sezer Güvenirgil, Yeliz Yeşilmen'in dizide rol almak amacıyla menfaat için eşiyle tanışıp yakınlaştığını, dizinin yapımcısı ve Yunus Bülbül'ün eşi olarak kendisiyle tanışmak istemediğine dikkat çekti. Yeliz Yeşilmen'e yuva yıkmaktan vazgeçmesi çağrısında bulunan Sezer Güvenirgil, eski eşi Yunus Bülbül'le yeniden evlenmek üzereyken bu tartışmaların gündeme gelmesinin psikolojisini bozduğunu, ya yeniden aynı şeyleri yaşarsam kaygısını yaşadığını dile getirdi. Yaşadığı zor günleri anlatırken fenalaşan ve güçlükle kendisine gelebilen Sezer Güvenirgil, aldatıldıktan sonra depresyona girdiğini ve 100 kilonun üzerine çıktığını söyledi. Ama o kaç yıl geçerse geçsin güzelliğinden bir şey kaybetmeyen bir yıldız. Ve o her zaman yılların eskitemediği bir kadın olarak hafızalarımızda yer etmeye devam edecek. Onurunu ve gururunu mutluluğunun önünde tutuşuyla, rol aldığı onlarca yapımla, yüzüne çok yakışan sempatik gülüşüyle bir Sezer Güvenirgil geçiyor bu hayattan.